Kürsüye davet ediyorum.
Huzur dolu yarınlara mührü bas, altı oka.
Kavgacı bir siyaset anlayışına değil. Biri birini kötüleyen siyaset anlayışına değil. Belediye başkan adayı seçildi. Bekle, bekle, bekle seçimlere bilmem kaç gün kaldı. Efendim hakkında soruşturma açacağız. Aç kardeşim. İstediğin zaman aç. Ne zaman istiyorsan aç. Eğer boğazımızdan aşağı haram lokma inmemişse hiç kimseden korkmayız biz. 16 yılda, 16 yılda Londra'daki bir avuç tefeciye Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ödediği faiz 149 milyar dolar. 149 milyar dolar. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika, bir dakika arkadaşlar. Önemli bir konuya değiniyorum. Bu iş sloganla çözülseydi çoktan çözerdik. Bakın neden? Türkiye Cumhuriyeti Devleti, içerideki faizlerden söz etmiyorum. 149 milyar dolar eğer Londra'daki bir avuç tefeciye faiz ödüyorsa AK Partili kardeşimin de oturup düşünme zamanıdır artık. Vergi dedik tamam. Özelleştirme dedik tamam. Borç dedin tamam. Ya borç ödemek için de borçlanır noktaya geldiysek oturup düşünmemiz lazım.